Tekrar birlikteyiz sevgili seyirciler. İyi ki varsınız. Teşekkür ederiz. Çok mesajlar geliyor Twitter'dan, X'ten hesaplar geliyor. Sinan abinin Instagram adresi bu aralar e, çok duyurmadık. Sinan Engin. Sinan abi kaç şu anda?
Takipçi de azaldı ya.
Seninki kaç şu anda? Instagram takipçi.
yedi yüz ona düştü, sekiz yüz küsürden.
Nasıl ya?
Benim kaç?
Bir dakika, bir milyon olacak. Sinan abi bir milyon.
yedi yüz on. yedi yüz, yedi yüz ona düştü, sekiz yüz küsür. Niye düşüyor takipçi?
Bot, araya botlar giriyor.
Botları mı siliyorlar?
Onları tabii siliyorlar.
Tabotlar silince gel, gerçek daha iyi, daha iyi, daha güzel.
Öyle mi? Bot muydu yani benim sekiz yüz bot muydu?
Hayır hayır hayır.
Yok ya bir kısım, bir kısım uydurma.
Senin haberin olmuyor. Botlar giriyor araya, kaynıyor. Onları tabii botları siliyorlar.
Botlar, botları siliyorlar. E botlar gelsin yine geriye.
Botlar geldi.
Botlar yine gelsin geriye. yedi yüz on ne ya?
Botlar, botlar.
Hadi bir milyon, bir milyon, bir milyon olmaz ya nereye yani?
İddia ediyorum bir milyon olur.
Kaç günde?
Hiçbir türlü.
Bitene kadar program.
Hiçbir şey olmaz ya.
Olmaz.
iki yüz elli bin mi koyacak?
Ya yok abi,
Yok olmaz tabii hocam.
Dalga mı geçiyorsun?
bin, bin koymaz ya.
Hocam iki yüz elli bin zaten şu an iki...
Eğer Kamboçya'dan, Haiti'den botlar varsa olur Ertem.
Aa yedi yüz dokuza düştü.
Benim bazı arkadaşlarım var.
Nasıl olur ya?
Aa konuştuk, yedi yüz dokuza düştü.
Sinan abinin Instagram adresi Sinan Engin.
Sinan abim, acaba sen Beşiktaş maç çıkışı Kamboçya'dan senin yüz bin hayranın yayınları seyrediyor mu?
Vallahi yüz dokuz, yedi yüz dokuz oldu Ertem.
Haiti.
Desperado'ya buradan selamlar kardeşime, Desperado'ma.
Evet. Hadi resmen oldu.
Çok selamlar.
Desperado adam mıdır?
Adamdır tabii, niye öyle diyorsun?
Ertem ya yarın Aksaray'a gideceğiz Ahmet Hoca'ya bir saat.
Desperado adamdır. Aksaray, Aksaray, Aksaray.
Oo, Aksaray,
Evet.
Aksaray bu İstanbul'u.
Aksaray.
Hayır, Niğde Aksaray.
İstanbul değil. Niğde Aksaray'a gideceğiz.
Niğde Aksaray'a gidiyoruz.
Bir Burdur'a da gidin,
Niğde Aksaray'da değil.
Desperadom cansın
Aksaray il olmuş hocam ya.
Burdur.
Desperadom.
Hayır hayır, eskiden kasabaydı, e, ilçeydi, şimdi il.
Ee, Aksaray il ya. İl değil mi Aksaray? İl ya.
Ya niye Burdur'a gittin?
Sayın, bir dakika, Sayın Evren Dinçer Belediye Başkanımızın misafir olarak gidiyoruz.
Oo.
Sinan da çok istediler ama gelemedi.
Harika, harika.
Nereden?
Aksaray.
Aksaray bizim geçen dönem Hamza Vali.
Valimizin yeri, Hamza Valinin yeriydi.
Hamza Valimiz vardı. Hamza Valimize buradan Erzincan'a kucak dolusu selamlar Erzincan'ımıza.
Selamlar.
Peynirler için teşekkür ederiz.
Allah çok güzel gönderdi. Evet hakikaten.
Üzümler yolladı.
Sayın Valimize.
Bütün televizyon yedi. Sayın Valim çok teşekkür ederiz.
Bütün televizyon.
Ha ben yedim Sayın Valim.
Evet. Bütün televizyon
Erzincan
Ailece yiyoruz,
yedi ya.
varmış tabii.
gönderdiniz kuru
Nerede
Herkes yedi.
Ya baba
kayısıları, kuru
çocuklar işte burada.
süpersin.
dutları, istirham etsek ücreti mukabilinde.
Televizyon parçaladık üzümleri, ne yemesi?
Hayır, bütün
Herkes yedi,
Ya
televizyon yedi ya.
herkes.
Sinan, kuru kayısı, kuru dut ve kuru elma.
Herkes.
Sayın Valim, ücreti mukabili talep etsek ayıp etmiş olur muyuz?
Hocam bunlar neye yarıyor? Mesela bu yiyecekler.
Yiyince
Erzincan'da yok.
Yayına geçelim mi?
görürsün neye yaradığını.
He?
Yiyince görürsün neye yaradığını.
Erzincan'da yok öyle şey.
Ne demek o ya?
Erzincan'da tulum peyniri, peyniri var meşhur, üzümü var. İşte o yolladı zaten.
Ha bir dakika.
Sarıgül var, Sarıgül meşhur.
Beyler, kimsenin gözünden kaçmasın.
Çağlar kardeşime selamlar. Ya Rasim.
Ya Sarıgül de meşhur ya Erzincan'ın.
Arkadaşlar, arkadaşlar, Hakan Safi Bey bugün sportif anlamda suç ikrarı yaptı.
Erzincan Sarıgül.
Farkında mısınız ya da ben mi yanlış biliyorum?
Hakan Safi.
Bir dakika.
Aa, bak önemli.
Kerem Aktürkoğlu'nu legal anlamda göstermiş olsaydık Duran transferini yapamayacaktık ya da tam tersi.
O öyle dedi, öyle dedi.
Şimdi bu çok çok ciddi bir tehlike.
Açıktan yaptık dedi.
Bu UEFA açısından, FIFA açısından, dolayısıyla Türkiye Futbol Federasyonu açısından harcama limitlerini takiye ile, hülle ile Dolandığının ikrarı.
Hani faturasız mal aldık gibi mi?
Bu bir basın mensubu değil. Sokaktaki Fenerli de değil.
Ben, ben de şaşırdım şahsen.
Geçen dönem Fenerbahçe'nin çok önemli bir el adamı.
O adamı doğru.
Arkadaşımız.
Ya onlar önemli değildi hocam.
Ne önemli?
otuz beş milyon euro yöneticiliğin bitti. Kerem Aktürkoğlu'nun parasını veriyorsun. Sonra Talisca'da verdim diyorsun. İrfan Can Kahveci'de verdim diyorsun.
Ay bunun ne anlama gel?
Şurada ver.
Daha da verecek.
Ya o ayrı bir şey hocam.
Daha da verecek.
Ya söylediğimiz otuz beş bin dolardan bahsetmiyoruz ya. Adam otuz beş milyon euro para verdim diyor ya.
Mehmetcan, Mehmetcan.
Almamak şartıyla ya.
İnanılmaz bir şey ya.
Ya ne demek biliyor musun bu ya?
Ve bunu vergiden falan düşmüyor herhalde kendi
Anladım ama bak ben ona bakmıyorum.
Ya tamam
Niye?
şirketlere.
da yani.
Hayır. Hakan Bey'in.
Boş versen böyle bir kulübe, böyle bir futbola hizmet eden bir adam ne söylüyorsa suç falan falan sayılmaz abi. Böyle bir adamı kim veriyorsa helal olsun.
Evet.
Ya böyle bir rakam verilir mi?
Sinancım.
Yöneticiliğin bitmiş.
otuz beş milyon euro
Sinancım sen.
Ya otuz beş elli milyon euroyu
ya.
Sinan.
falan bulmuş ya verdiği para.
Sinan. Dünyada ve Türkiye'de futbol.
Helal olsun Hakan Safi sana be.
Bak bir dakika. Dünyada ve Türkiye'de futbol belli düzenleme ve kurallarla yönetilir. Hakan Safi'nin kesesinden bana ne?
Çok ya bak.
Allah bereket versin, var ki veriyor adam, helal hoş olsun. Lakin, lakin
Hocam kesesinden bana ver deme. Anadolu kulüpleri kan ağlıyor. Hiç kulüpte para yok.
o, tabii ya.
Her kulüp bitik.
Sinan'ım onu, ben onu tartışmıyorum.
Tabii ya hocam üç yüz elli bin liraya
Ben onu
Hani kulübe,
bakıyorlar. üç yüz elli bin lira.
tartışmıyorum.
kulübe, hani bir kulübe, hayır hayır bir kulübe böyle bir bütçe sağlamak, böyle bir bütçeyi sağlamak bir kulübe böyle adamı.
Ben Hakan Safi'nin fedakarlığını tartışmıyorum. He?
Önemli bir olay.
Şimdi ben bugün dedim mesela Beşiktaş'ta da Murat Kılıç on yedi yirmi milyon euroya yakın para vermiş.
Abi Sinan ben onu tartışmıyorum ki.
Ama helal olsun bu adamlar, onu demek istemiyorum.
O başka. Kese onun, para onun, helal Allah arttırsın, gözümüz yok.
Vallahi billahi.
İyi niyetle, iyi niyetinden de şüphemiz yok.
Ama ama
Fedakarlığını da takdir ediyorum ama ama tekrar ediyorum.
açıktan verdim diyor ya. Öyle öyle.
Türkiye, Türk futbolu, FIFA, UEFA kurallarla yönetilen bir olay.
E tabi kurallar iş.
Doğru doğru.
Bazı şeyleri delillendirirsen eyvallah. İkrar var, farkında değil misiniz? İkrar. İkrar demek itiraf.
Tabii itiraf.
Yani ben diyorum ki Allah korusun. Uyuşturucu pazarlaması yapıyorum. İkrar ediyorum ya. Delille, ben ikrar etmezsem savcı dinlemeyle, teknik takibiyle bir şey bulabilir. Adam ikrar ediyor. Şimdi soruyorum. Bu UEFA, FIFA ve Türkiye Futbol Federasyonu harcama limitlerini dolanma değil midir? Soruyorum. Belki de bilmiyorum.
Bilmiyorum, evet işte ben de diyorum onun bir açıklaması var. Eğer öyleyse zaten gerekli merciler diyorsun ya işlem yapar.
Bağlansın Hakan Bey.
Gerekli merciler işlem yaparlar. FIFA diyorsun,
Yoksa ben Hakan Bey bu parayı niye
Anlatsın.
UEFA diyorsun.
veriyor demiyorum.
Anlatsın.
Var ki veriyor.
Anladık hocam.
Allah arttırsın.
Helal olsun.
Fedakarlığını saygıyla karşılıyorum.
Ben böyle bir şey görmedim abi.
Lakin,
Hocam.
Evet.
lakin, lakin kurallar
Ama tabii Kerem de büyük para verdi.
Hocam kuralları ne dedin sen? UEFA, FIFA dedin değil mi?
ve T F F
E tamam. E işte neyse kurallar bakarlar yaparlar. Ve sen hakim değilim bilmiyorum konuyu diyorsun.
Varsa bir sıkıntı,
Yani onun bunun yaptırımı varsa dediğin kurumlar harekete geçer.
Ya şimdi
Şimdi benim bildiğim de Hakan
varsa
biz bile şu anda
Safi de maaşları ödemeye devam edecek Kerem de var.
varsa bir sıkıntı, varsa bir sıkıntı, varsa bir ihlal devreye
evet.
aynısını, aynısını Fatih Terim bundan yedi sene önce bin dokuz yüz beş T L yaptı.
girerler. Ben olayın orasında değilim hocam.
Abi dünyanın
Ne oldu?
Ben olayın orası.
Ne oldu?
neresinde Kerem gibi futbolcu aylık bin dokuz yüz yedi lira alır?
Ne oldu?
Ben olayın olayın orasında değilim.
Fatih Terim zamanında ne olmuştu? Ne, ne yaptırım oldu?
Olayın orasında değilim.
Bak.
Düşünebiliyor musun?
Tabii olmadı. Maalesef olmadı.
Yöneticiliği kaybediyorsun, başkanlığı kaybediyorsun.
İşte,
Bu kulüp başkanına bakıyorsun. Birisi yüz elli milyon dolara yakın para vermiş.
Hala da para vereceksin.
Bu beyefendiye bakıyorsun, Hakan Bey'e. otuz beş elli abi, yani bu paralar falan. Yani hayatımız geldi geçiyor. Bunun yüzde birini falan biz bir arada falan göremeyiz yani, göremiyorsun ya.
Çok yüksek.
Böyle bir şey var mı abi?
Ya boş ver sen, Allah bize sağlık versin Sinan.
otuz beş milyon ya sağlık ayrı.
Euro, otuz beş milyon euro.
Ama ayrı sağlık herhalde, sağlık olmadan hiçbir şey olmaz da.
Evet abi ya.
Hadi.
Sağlık ama beş dakika sonra para ayrı bir konu.
Sıkıldın mı konudan?
Ama ama şimdi öyle deme.
Hadi. Allah sağlık beş dakika sonra para versin.
Abi sağlık dediğiniz para. Niye bak yarın Aksaray'a gidiyorsunuz? Niye gidiyorsunuz? Ne için gidiyorsunuz?
Sağlık için mi?
Sağlık için mi?
Sağlık.
Sağlık için gidiyoruz tabii.
<laughs> Amme hizmeti mi?
Ha, sağlık için mi gidiyorsunuz?
Sağlık için Aksaray.
Sağlık için gidiyoruz.
Tabii sağlık için. Yani şöyle.
Aksaray'ın suyu iyi, peyniri iyi.
Tabii çok güzel. Güzel. Köftesi güzel. Aksaray köftesi.
Kitap yeri.
Nerede biliyorsun? Yedin mi?
Ya
Yedim.
Kitap, kitap günü ya.
ya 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 ya.
Gittim ben de. Ay şey.
Kitap fuarı hocam.
Ee,
Yani böyle para verenlere abi bugün geçen hafta Süleyman Norm'a bağlandı abi.
Kültür kitap fuarı.
Adam can çekişiyor.
Tabii ya.
on beş milyon on milyon euro ile bir takım yönetiyorlar.
Aynen.
otuz beş milyon kırk milyon euro veriyorsun. Ve çıkıyor sonra abi bakıyorsun. Rahat benim psikolojim falan bozuluyor. Hem de yöneticiliği de kaybediyorum.
evet.
Ama Sinan'ım,
Vallahi yöneticiliğimi de kaybediyorum.
Olan olmayana verecek ya.
ben hala farklı dünyaların insanları mıyız?
Vallahi helal olsun.
Ben fedakarlığı takdir
Hadi şu şeyi getirelim.
Hocam.
Anladım
ediyorum,
Fikstürü getirelim
hocam.
paranın
hocam.
Hocam ben de diyorum ki koy diyorum diyor, fedakarlık yapmış.
büyüklüğünü takdir ediyorum. Evet. Evet.
Koy gitsin. Bu fedakarlığı yapan adamın her türlü eskisi olsun.
Koy bir taraf. Öyle mi dedi anlamadım.
Ha, bu şeye benziyor mesela.
Olsun ya.
O zaman bir dakika.
Olan olmayan.
Bir dakika Sayın Maliye Bakanımız.
Olan olmayana verecek.
Ben yurt dışına diyelim ki
Mehmet
Ya aynı
yıllar ne?
Şimşek.
şey mi ya?
Yine başladı bak, yine başladı.
Ya hocam aynı.
Memlekete para kazandırıyorum abi.
Hocam. Hocam aynı şey değil bu.
Mehmet Şimşek.
Bu futbol bu ya.
Nasıl futbol?
Yani dolandırıcılıktan bahsediyorum.
Futboldan bahsediyoruz. Öteki senin dediğin aynı şey değil. İllegalisten bahsetmiyoruz.
Bir dakika.
Bu adam bu kulübüne para vermiş.
Evet. Evet.
Futbolcunun maaşını ödemiş. Biz bunu tebrik ediyoruz. Helal olsun diyoruz.
Kulübüne para, para vermemiş işin kötüsü.
Ha.
Parayı üstlenmiş adam Hakan Bey.
Ya tamam verecek. Tamam. Demek ki o bir gösterilmiş. O kulüpten bir gösterilmiştir o.
Ha gösterilme, kulüpten gösterirsek dedi.
Biz nasıl?
Hakan Bey'in yalancısıyım. Diğerlerine limit açılmıyor dedi.
Öyle dedi evet.
Hocam sponsorluk derler, bilmem ne derler falan da filan der.
Neyi derler?
Sponsorluk.
Hocam biz maça geçelim ya.
Neyse.
Şu Liverpool maçına geçelim ya.
Annesi.
Bakın şimdi
Ben zaten
Yani
beyler.
hocam
Beyler.
hayır hocam bir şey söyleyeceğim.
beyler değil hocam sen zaten kendin söylemedin mi?
Hocam beyleri falan yok ki.
FIFA, UEFA, FIFA diyorsun, UEFA diyorsun.
Vallahi Liverpool maçına geçelim hocam ya.
Değil mi?
Hmm.
Doğru.
E bunlar bilmiyor mu?
Canım hocam benim ya.
Bakarlar neyse yaptırımsa yaptırım ya uygularlar. Sen
Evet.
Tabii canım.
üzme canını hocam ya.
Şimdi bir Liverpool...
Evet.
Ben, ben canımı üzmüyorum.
E tamam yaparlar.
Sonra Fenerbahçe üzülmesin diyorum.
E tamam ben de diyorum ki yaptıysa bir şey FIFA'sı var, U E F A'sı var değil mi? Devreye girerler.
Evet.
Fenerbahçe
Aynen hocam.
E girsinler.
niye üzülsün hocam ya?
Aynen öyle.
Bize ne? Girsin yap.
Fenerbahçe üzülmüş üzüleceğini.
Şimdi
Fenerbahçe sportif anlamda yıllardır üzülüyor. Daha ne olacak? Bu neye üzülecek Fenerbahçe hocam?
evet arkadaşlarımız Hakan Bey aradılar. Hani söz hakkı, cevap hakkı doğduğu için. Ee, herhalde uyumuştur. Ee, cevap vermemiş telefonla. Hakan Bey
Yok ya bu saatte uyulur mu? Zengin adam hele hiç uyumaz bu saat.
bunu bilsin. Hani kendisine cevap hakkı doğdu.
Hadi Ertemciğim maça dön. Ne yapacağız maçla ilgili?
Maça dönüyoruz. Sinan abi
Söyle canım.
Param var bu saatte uyuyorsun.
şu e, fikstürleri bir kere daha ekrana getirelim.
Olur mu öyle şey? <laughs> O paranın ne anlamı var abi o paranın?
Galatasaray'ın fikstürü, Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin ve Trabzon, Trabzonspor var mı?
Uykusuz geceler için lazım para.
Evet, e, üç büyüklerin sıradaki on maçı. Sinan abi sen ekrandasın. En zor on maç, önümüzdeki en zor on maç kimin?
Sevgili seyirciler, siz de yazabilirsiniz bize. En zor maç hangisi? Çünkü herkes bunu konuşuyor şu an. Galatasaray, Liverpool, Beşiktaş, Başakşehir deplasman, Bodo ile içeride Şampiyonlar Ligi, Göztepe ile içeride Süper Lig, Trabzonspor'la içeride Süper Lig, Ajax deplasman Amsterdam, Kocaelispor deplasman, Gençler Birliği içeride,
En zor Galatasaray'ın maçları.
Galatasaray'a bak ya.
Saint Gilloise içeride.
Bir dakika. En zoru bilmem ama en kolay Beşiktaş'ın olduğu gerçek.
Ayıp ya.
Çünkü Avrupa kupaları yok arada.
En zor, en zor Galatasaray'ın. Burada Beşiktaş'ın bir avantajı var.
Tabii.
Beşiktaş haftada bir maç oynuyor. Bir Konya maçı var arada.
Evet.
Doğru.
Evet.
Beşiktaş'ın en büyük avantajı bu.
O da erteleme.
Onun için Beşiktaş'ın mutlaka bu hafta Galatasaray maçından puan kaybetmesi lazım diyorum ki haftada bir maç oynamak çok avantaj. Fenerbahçe'yle en zor Galatasaray maçı.
Ben
Şampiyonlar Ligi çok çünkü dünyanın en iyi takımları hemen hemen orada. Fenerbahçe sonra Fenerbahçe ama en son Galatasaray maçları.
Evet.
ben ben öyle ben yanlış mı görüyorum ya? Beşiktaş'ın hanesinde taramalı tüfek gibi de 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 habire de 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 yazıyor ya.
Deplasman.
Galatasaray bir tane İstanbul dışına çıkıyor. Başakşehir'i sayma. İstanbul'da Başakşehir kapı komşusu.
Ha, oynadıkları takımlara bak ama Abdülkerim abi.
Bir tane Kocaeli deplasmanına gidiyor ligde. Bir tane. Hepsi içeride. Göztepe içeride, Başakşehir İstanbul'da, Beşiktaş kendi sahasında, Gençler Birliği içeride, Union Julius içeride.
Evet.
Siz ne diyorsunuz ya? Beşiktaş'a bak, taramalı tüfek gibi olmuş ya.
Beşiktaş Galatasaray deplasman, Gençler Birliği içeride, Konya deplasman,
De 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 de.
Doğru diyorsun.
Kasımpaşa deplasman, Fenerbahçe içeride, Antalya deplasman, Samsun, Karagümrük deplasman, Gaziantep içeride, Trabzon deplasman.
Hele ligde bir kere on haftada ligde bir kere Kocaeli şunu Kocaeli'de deplasman.
Beşiktaş Fener de öyle.
Kocaeli'de kırk dakika ha. kırk dakika.
Fener de öyle. Fener de öyle.
Fener'e bak, Samsun'a gidiyor.
Fenerbahçe Nice içeride, Samsun'a gidiyor,
Antep'e gidiyor. Beşiktaş'a gidiyor. Rize'ye
Bir
Gaziantep'e gidiyor,
gidiyor.
Hollanda'ya gidiyor bizimkiler.
Beşiktaş Victoria Pilsen.
Beşiktaş'a bak.
Bir Hollanda'ya gidiyorlar.
En zor en zor Ertem Galatasaray'ın maçları Şampiyonlar Ligi'nden dolayı bence.
Evet.
Tabii.
Türkiye Ligi'ni saymıyorum.
Sinan abi diyor ki en zor Galatasaray.
Ben bakıyorum, ben Beşiktaş diyorum en son.
Galatasaray.
Abdülkerim abi diyor ki en zor Beşiktaş diyor.
Abi Konya'da üst üste şuraya bak ya.
Rasim, Rasim'e bir görelim.
Hocam Fener'in Fener'in daha zor, bak şöyle zor derken şöyle tabii Galatasaray hakikaten Başakşehir İstanbul Kocaeli'de yakın.
Trabzon'da deplasmana gidiyor Beşiktaş.
Yani bir Ajax deplasmanı dışında, Hollanda deplasmanı dışında hepsi
Evet, içeride Junior Julius
Şimdi Beşiktaş'ın iki tane bak Beşiktaş'ın şimdi iki tane var İstanbul.
hepsi Aslantepe'de gözüküyor. Evet.
Karagümrük var İstanbul. Dönüyorsun öteki taraftan da bakıyorsun Kasımpaşa var İstanbul. İstanbul takımları. Yani onun dışında Galatasaray İstanbul üç üç oldu. Yani onun dışında Konya erteleme maçı fikstür olarak baktığında deplasman.
deplasman.
Yani sıralama baktığında Galatasaray'ın da iki tane eksiği var. İki deplasman yapması lazım Galatasaray'ın. Yani iki deplasman avantajı var.
Ama dediğiniz gibi Galatasaray Şampiyonlar Ligi
Farklı. Beyler ben farklı düşünüyorum.
Yok abi,
oynuyor ya.
Beyler Galatasaray Kocaeli deplasmanına kadar
Bodo Glimt'te neresi zor ya?
Tüm maçlar almalı.
hiçbir maçına mutlak favori çıkamayacak. Geliyorum.
Niye?
Doğru, doğru, doğru söylüyor.
Galatasaray, bir dakika. Galatasaray Liverpool. Galatasaray favori mi? Değil. Geç. Galatasaray Beşiktaş.
Favori.
Şimdi derbilerde bence favori olmaz.
Favori hocam.
Başakşehir deplasmanı.
Favori.
Asla. Ha bak favori derken yanlış kullanıyorum lafı belki. Belki ben hata yaptım.
Evet, evet.
Ağır favori diyemem. Bodo Glimt.
Hocam iç saha.
Çok zor.
Göztepe. Yani şu var.
Bodo Glimt çok zor maç.
Şöyle söylüyorum.
Allah Allah, bu Şampiyonlar Ligi'nde içeride Union Gilloise, Bodo Glimt'ten.
Abdülkerim abi Bodo Glimt vallahi çok. Ben ben üç tane maçını anlattım.
Abi tamam da Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorsun ya. İç saha.
Çok zor. Şu an Norveç Ligi'nde de
Abi Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorsun. Bodo Glimt ve Union Saint Gilloise takımlarıyla İstanbul'da oynamak bir avantajdır,
lider, yani gizli lider.
Ben dezavantaj demedim.
kolaylıktır ya. Ya
Saint Gilloise takımı P S V'ye deplasmanda üç attı.
Ama ağır bir
üç bir
ya tamam.
şey söylüyorum.
yendiler.
İyi tamam abi, içeride Real Madrid'de oynayın o
Galatasaray'ın bir dakika
Bodo da
zaman.
ya.
Ya ne diyeyim abi
deplasmanda yendi.
Galatasaray Kocaelispor deplasmanına kadar rahat maçı yok.
yani, Allah Allah.
Bak lig maçlarına bak.
İçeride oynuyor hocam.
İçeride Göztepe, Trabzon kolay maçlar bunlar.
Evet.
İçeride Beşiktaş kolay maç mı bunlar?
Abdülkerim abi verin.
Hani
Tamam Göztepe ile içeride oynuyorsun. Favorisin ama kolay maç değil. Zaten bu maçları kazanırsan Göztepe, Trabzon, Beşiktaş lig bitiyor.
ya hocam Beşiktaş'ın maçına bak. Galatasaray'a gidiyor. Galatasaray'a gidiyor. Gençler Birliği'nden sonra Konya deplasmanına gidiyor. Şu anda Anadolu'da çıkmak istemeyeceğin bir iki şehirden takımdan birisi o. Arkadan Kasımpaşa'ya gidiyor. Kasımpaşa'nın gücü ortada. Galatasaray, Fener her zaman gittiğinde Kasımpaşa stadında zorlanıyorlar. Ya zor kazanıyorlar ya puan kay- kaybediyorlar.
Ama Abdülkerim abi tek kulvar oynuyor Beşiktaş ya.
Fenerbahçe Fenerbahçe ile abi tamam da bak Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın şöyle bir avantajı var.
Abdülkerim Sinan abi de dedi yani tek kulvar diye.
Bodo Glimt ve Union Saint-Gilloise takımları Şampiyonlar Ligi için içeride oynanabilecek en kolay maçlar.
Tabii.
Ha rakipler diri olur falan. Bir de kuzeye gittiğini düşünsene oralara.
Tabii.
Manchester City ile Liverpool'la içeride oynamak avantaj mı? Bence İstanbul'da oynamak dezavantaj büyük takımlarla.
Tabii.
Bari hiç olmasa bu takımları içeride Galatasaray'ın yenme olasılığı yüzde elliden fazla. Hem Gilloise'yi Bodo Glimt'i. Ligde zaten kırk dakika Kocaeli şurası hariç İstanbul dışına çıkmıyor. on haftada.
Bu da doğru.
Dışarı çıkmıyor.
Ajax'a gidiyor. Ajax'a gidiyor.
E, Ajax'a gidiyor.
Amsterdam'a.
Evet Ajax'a gidiyor. Hani en zor diyebileceğin o. Beşiktaş'a bak abi ya, taramalı tüfek gibi orası ya. İçerideki maçı da Fenerbahçe ile, Samsun'la.
Beşiktaş'ın ilk yarı fikstürü zaten berbat.
Bak.
Alanya ile başladı, Kayseri ile başladı. Başka neydi?
Burada içe, hocam buradaki içerideki maçları da zor.
Yani Beşiktaş hep deplasmanla başladı.
Fener'le Samsun'la oynuyor İnönü'de. Onlar da zor.
Kardeşim herkes herkesle ev, canım kardeşim, herkes herkesle içeride dışarıda oynayacak.
Konya ile oynamadı ama deplasman.
Bir defa Beşiktaş'ın en büyük avantajı Sinan'ın dediği gibi. altı günde bir maç oynayacaksın. Arada bir erteleme maçı var Konya. Fakat şimdi bak Galatasaray'ın maçlarına bakıyorum. Liverpool, Beşiktaş,
Tamam.
Başakşehir deplasmanı,
Zor. Göztepe zor içeride.
Ne zaman?
Bodo Glimt. Şimdi herkes Bodo Glimt diyor isminden şeyden dolayı.
Ya
Bodo Glimt yancı takım diyorsunuz değil mi? Bak
e,
Hiç öyle değil.
Bodo Glimt
Değil ya
tabii öyle değil.
geçen sene
asla.
E, ne diyeceğiz?
ha, Bodo Glimt
Onu diyen cahildir.
Aynen.
geçen sene UEFA Avrupa Ligi'nde yarı final oynadı bir. Çok garip maçını seyrettim. Slavia Prag'la. Prag'da oynadı ilk maç.
Evet. Evet.
iki sıfır mağlup. Dakika yetmiş sekiz filan. on dakika var.
Bir bastı gaza, bir rally yaptı.
Tık tık yaptı, iki iki bitti maç.
Evet.
Çok tehlikeli bir takım.
Ya hocam öyle bakarsan Şampiyonlar Ligi'nde kimle oynayacaksın? Yani bunlardan hariç kimle oynayacaksın ya?
Abdülkerim abi bak, herkes aslında burada çok haklı. Herkes haklı.
Herkes haklı kendine göre.
Yani doğru söylüyorsun.
Ya biraz Orhan Gencebay şarkısı gibi oldu.
Sen Gilloise'ı Bodo'yu yenemedikten sonra Şampiyonlar Ligi'nde ne işin var o zaman kendi sahanda?
Bir, iki, evet.
O da ayrı mesele.
Bir de göz... Şimdi Göztepe, Trabzon çok...
Yani bunu Galatasaray tribünlerine sor, o da aynısını diyecek yani.
Abi Göztepe, Trabzon takımları bu ligde değil mi? Puan kaybedebileceğin yerler, takımlar.
Tabii tabii.
Konya, Konya.
Ama ikisini, tamam ikisinde de üst üste içeride oynuyorsun. Bir avantaj değil mi? O arada Göztepe ya da Trabzon'dan birine deplasmana gitsen daha zor değil mi? Burada bir fikstür güzel avantajı var ya.
Ş- ş- bak Fenerbahçe'ye bakalım.
Ben anlamadım abi ya.
Nice, Nice'de içeride, Samsun deplasmanı. Karagümrük'le içeride, Stuttgart'la içeride. Stuttgart maçı bence çok zor, onu söyleyeyim.
Antep'e gidiyor zor.
Gaziantep deplasmanı, Burak Hoca çok formda takımı.
Beşiktaş'a gidiyor zor.
Beşiktaş'ta İnönü'de Tüpraş'ta oynayacak, çok zor. Victoria Pilsen gol yemeyen bir takım. Hep sıfır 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 biten Avrupa maçları biliyorsun hocam.
Ya
Victoria Pilsen maçı. Kayseri ile içeride, Rize deplasman, Ferencvaros.
Beyler siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Galatasaray'ın fikstürü ve oynayacağı takımlar Fenerbahçe'den çok daha zor.
Hocam bir şey demedim. Hocam onda hemfikirim ben seninle.
Çok zor.
Onu, onu kabul ediyorum. Ama Fener, hocam bak Fenerbahçe'de şu
Fikstürü de zor.
nasıl zor hocam?
anda bir geçiş dönemi.
Türkiye Ligi'nde fikstürü niye zor hocam ya?
Saadettin Başkan gelmiş, teknik direktör hala muallakta.
Şimdi bak bir de bir de arkadaşlar şu psikolojik baskıyı unutmayın.
Yani
Unutmayın. Fenerbahçe Nice'i yenemese hır hır olur. Samsun deplasmanını kazanıp da Galatasaray Beşiktaş'a puan kaybettiğinde fark dörde düşer.
vır vır olmaz.
Bak dörde düşer.
Evet.
Fenerbahçe camiası fark dörde veya üçe düştüğü için. Diyelim ki Galatasaray Beşiktaş'a yenildi. Fener de Samsun'u yendi. altı puan fark üçe düşer. Fenerbahçe taraftarın umurunda değil. Nice, Stuttgart, Pilsen maçları filan. Onların umudu Galatasaray'ı yakalamak. Ama gelelim Galatasaray'a. Liverpool'a yenildin. Beşlik oldun. Okan'la olmaz filan diyecekler. Beşiktaş'ı yendin. Başakşehir'i yendin. Bodo'yla puan kaybettin. Okan'ın altı fukur fokur kaynar. Yani şu var. Galatasaray'ın Avrupa Kupaları başarısızlığında Okan'ın kellesi gidebilirken Fenerbahçe lig maçlarını kazanıp da olası Galatasaray'ın lig maçları puan kaybında toparlanır camia.
Okan Hoca'nın tam e, Jose Mourinho ile ilgili e, Atletik'e söylediğini neler söylemiş bir verebilir misiniz?
Evet.
E, çok ilginç geldi. E, Mourinho ile burun sıkma olayı ile ilgili. Bir oyuncu gibiydim. Yere düştüm diyor gülerek. Biraz abarttım. Ondan böyle bir şey beklemiyordum. Hakemlerle el sıkışıyordum. Diğer tarafa gidiyordum ve galibiyetimizi kutluyordum. O da bana geldi. Normalde maçtan sonra birbirimizi görür ve el sıkışırdık. Bir oyuncu gibiydim. Yere düştüm gülerek gülüyor orada. Biraz abarttım diyor.
Geçen sene bunu söylediğimizde herkes bize kızdı. Hoca, hoca, hoca galiba biraz abarttı dediğimizde herkes kızdı bize.
Ya abarttı bir dakika kardeşim. Kardeşim, kardeşim abarttığı doğru.
Ama hakkı.
Ama abartmayacaksın niye? Sen artık oyuncu değilsin bir. Galatasaray gibi bir camianın elli yaşında teknik direktörüsün. Bazı insanlar o hala hala çocuk kalır. Bazı konularda. Mesela sen de ben de öyleyiz. Sana da diyorum Ertem.
Hı hı.
Sen artık futbolcu değilsin. elli yaşında bir adam burnu sıkıldığı için kendini penende yere atmaz. Abartma hakkın yok. Ha Jose Mourinho'nun yaptığı nane hoş değil de atmayacaksın.
Değil tabii hocam, onun yaptığı da hoş değil.
Sen Galatasaray'ın hocasısın. Galatasaray'ın oyuncusu falan değilsin şu anda.
Ama işte profesyonellik yaptı. Hani dokununca attınca kendini ceza
Ha.
Abi sen
Ya dokunma
aldırttı adama.
futbolcu musun ya?
atmasan olacak yine alacaktı.
Futbolcu musun? At, Ay, yapmayacaksın yani.
Tabii tabii o doğru. Evet abarttı.
Hoca da bak zaten pişman olmuş, öyle diyor, biraz abarttım diyor. Yani onu da söyleyeyim.
Hayır böyle denmeyecekti. Okan Buruk'a yakışan şuydu. Sonra yaptım, abarttım. Abartma lafı yok. Abartma normali biri hayır. Şey yaptım, ee, şov yaptım, futbol sahtekarlığı yaptım. Efendime söyleyeyim bana yakışmadı. Galatasaray hocası böyle hokkabaz işler yapamaz, yapmamalı, hataydı demesi lazımdı.
<laughs> Der mi adam? Öyle denir mi hocam, öyle der mi adam?
Denir tabii öz eleştiri.
Galatasaray Liverpool maçını verecektim.
Ya ben hokkabazlık yaptım der mi adam ya?
üç sıfırlık maçı vazgeçtim.
Niye?
Vermeyelim o maçı.
E sen dedin ya geçen sene benzeri laflar ona.
Şeye geçelim. Zamanımız kalmamış çünkü.
Demedin mi Okan'a?
E, haftanın maçlarına geçelim.
Ay öyle deme, ben hakaret etmedim. Yapma dedim, yakışmıyor, çirkin duruyor.
Ne,
Haftanın maçlarına
Ben utanırım.
ne diyor? Çirkin mesela hokkabazlık çirkin durur
geçelim mi?
Ama denir mi?
mu? Peki.
Hocam adam der mi ben hokkabazlık yaptım der mi adam kendi kendine?
E ne yapıyor sence peki?
Niye desin ya?
Canı mı yandı da attı?
Ya adam da bunu demesini istiyorsun. Adam böyle bir şey der mi ya?
Tabii ki.
Abarttım diyecek tabii adam.
Evet.
Ne diyecek?
Evet, evet, evet. Galatasaray Liverpool, Fenerbahçe Nice, Legia Varşova Samsunspor. Üç temsilcimize de yürekten başarılar diliyorum.
Evet.
Yürekten başarılar diliyorum. Ee, zor maçlar. Abdülkerim abi ekranda. Başlayalım kendisiyle.
Başlasın.
Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa'nın hatta dünyanın en özel liginde Galatasaray Liverpool İstanbul'da Rams Park'ta saat yirmi ikide. Abdülkerim abi ne diyorsun Galatasaray Liverpool?
Ben Galatasaray kazanacak diyorum. İddiaya da girdim bir kardeşimle. Çok ciddi bir iddiaya girdim.
uefa Avrupa Ligi Fenerbahçe Nice.
Fenerbahçe Nice maçı gollü berabere bitecek diyorum.
Gollü berabere.
Evet.
Konferans Ligi Samsunspor'umuz Polonya'da Legia Varşova maçında.
Burada gönülümden konuşacağım çünkü açıkça Legia Varşova ile ilgili hiçbir malumatım yok. Hiçbir ma- malumatım yok. Yani Varşova'nın Polonya'da olduğunu biliyorum.
Genel Polonya maçı.
O kadar. Şehir olarak.
Sadece şunu
Polo,
Polonya.
söyleyebiliriz hepimiz.
Polonya futbolu.
Sert taş gibi takım.
E, öyle mi? E tamam o zaman berabere biter.
Sen izlemişsindir Legia Varşova.
Yok izlemedim.
Berabere biter diyelim.
Çok izlemedim. Çok bilmiyorum Legia Varşova'yı.
Ben, ben de hiç izlemedim. Varşova Polonya'nın başkenti değil mi? Onu biliyorum o kadar.
Evet.
Hocam size dönüyorum.
Berabere değil.
Galatasaray Liverpool.
Berabere.
Fenerbahçe Nice.
Berabere.
Legia Varşova Samsunspor.
Legia Varşova kazanır.
Rasim'cim Galatasaray Liverpool.
Bu sefer bilimsel değil de biraz duygusal temennimi de katarak Galatasaray'ın bir şekilde şeytanın bacağını kırıp Liverpool'u yeneceğine inanmak istiyorum.
Fenerbahçe'miz Nice'le.
Özür dilerim. Bir ihtimal daha var.
Lütfen.
Galatasaray-Liverpool maçının bitmeme ihtimalini de hissediyorum. Buyurun, gerisini buyurun.
Hayda. Yine başladı.
Özel bir şey yok.
Olaylar çıkacak.
Bunak, bunak bir adam saçmalıyor diyebilirsiniz.
Hocam insanlar korkar ama ya, Allah korusun.
Ya Allah Allah, bu benim fikrim.
Tamam da söyleme herkes geliyor.
Mesela Allah Allah beş oyuncu atılı altıya düşünce bir maç, takım maç yarıda kalır.
Ama bol gollü olur.
Allah.
Galatasaray.
Rasim, Galatasaray Liverpool.
Galatasaray alır.
Fenerbahçe Nice.
Bence Fenerbahçe alacak.
Legia Varşova Samsunspor.
Gerçekten sürpriz maçı. Ben kesinlikle o maçı seyredeceğim o gün. Çok sürpriz benim için. Legia Varşova. Beraberlik diyelim.
Peki.
Yine bugünkü tahminlerim bilimsel değil.
Sinan abime dönmek istiyorum. Sinan abicim.
Temenni.
Galatasaray'ımız Liverpool'la.
Liverpool kazanır.
Eyvah.
Eyvah ya adam.
Fenerbahçe'miz Fenerbahçe'miz Nice'le.
Bilimsel.
Nice kazanır.
Samsunspor'umuz Legia Varşova deplasmanında.
Varşova kazanır.
Ya Sinan Engin alır.
Sinan abim
Üç Türk takımı da kaybeder diyorsun.
Karamsar.
kalbimle değil
Evet.
E,
mantığımla konuşuyorum dedi.
Sen ne dedin kardeş?
Hocam ben Galatasaray Liverpool, Galatasaray kaybetmez diyorum. Fenerbahçe Nice'i iki bir yenecek. Legia Varşova Samsunspor, Legia Varşova kazanır.
Liverpool kazanır, Nice kazanır, Leyza, e, Legia Varşova kazanır.
Legia Varşova. Peki geldik Sinan abi ekrandayken lig maçlarına gelelim.
Sıfır, sıfır çekeriz ya.
Trabzonspor Kayserispor Sinan abicim sekizinci hafta.
Trabzonspor kazanır.
Trabzonspor kazanır dedi Sinan abi. Trabzonspor Kayserispor, Trabzonspor kazanır. Galatasaray Beşiktaş.
Berabere.
Berabere diyor Sinan abi ve Samsunspor Fenerbahçe.
Fenerbahçe kazanır.
Rasim.
Trabzon kazanır.
Trabzonspor Kayserispor.
Trabzon alır.
Trabzon alır dedi. Galatasaray Beşiktaş.
Galatasaray alır.
Samsunspor Fenerbahçe.
Beraberlik olur.
Beraberlik dedi Rasim. Ahmet Hocam.
Trabzonspor Kayseri berabere.
Evet.
Galatasaray Beşiktaş berabere. Samsunspor Fenerbahçe berabere.
Allah Allah. Trabzon berabere, Trabzon Kayseri berabere, Galatasaray Beşiktaş berabere, Samsunspor Fenerbahçe berabere dedi Ahmet Hocam. Abdülkerim abicim. Trabzonspor Kayserispor.
Trabzon kazanır.
Galatasaray Beşiktaş.
Galatasaray kazanır.
Samsunspor Fenerbahçe.
Fenerbahçe kazanır.
Ben de Trabzonspor kazanır diyorum.
Aslında en mantıklısı bu, biliyorsun değil mi? En mantıklı yaklaşım bu.
Sinan abi gibi düşünüyorum Galatasaray Beşiktaş maçına.
Seninki.
Ama sıfır bir diyorum Hüseyin'cim, şimdiden söyleyeyim. sıfır bir beraberlik ve Galatasaray diyorum. Samsunspor Fenerbahçe'de Fenerbahçe kazanır diyorum. Şimdi e, sevgili e,
Oo Güray Müdür. Güray Müdür bak selam söylüyor Güray Müdür.
Hüseyin, Hüseyin bir gelsene. Benim e, Misli'yle beraber yayın yaptım.
Adıyaman Güray, Güray Müdür.
Hüseyin bir gel, ne olur gel gel. Gel.
Hüseyin gel. Dur bak maçları bir ona soralım. Tutmaz tahminleri bir soralım. Sandalyeyi çek ne olur. Sevgili Hüseyin'i e, tanıyorsunuz. Gel gel yanıma gel. Çek abi çek çek. Hüseyin Kartal kardeşimi tutmaz tahminlerden tanıyorsunuz zaten.
Oo.
E, bütün herkesin çok sevdiği. Şu maçları tekrar versene Serkan'cığım. Hüseyin'cim merhaba.
Bakalım abi beraber.
Tahmin adamıdır Hüseyin.
Beraber yayın yapıyoruz zaten. E, buradan Sezer'e çok selamlar.
Ayhan Dudu'ya selam.
Evet, Sezer abiye selamlar.
Ilgım'a selamlar.
Ilgım'a selamlar.
Oytun'a selamlar. Hepinizi çok seviyoruz.
Bütün Misli ekibine selamlar.
Bütün hepsine selamlar. Ee, yasa dışı bahise hayır. Tekrar tekrar altını çizerek söylüyoruz. Yasa dışı bahise hayır. Yasa dışı bahisten elde edilen o paralar var ya, hepsi terör örgütlerine gidiyor çocuklar.
Tabii uyuşturucuya gidiyor.
Sakın. Aman bak, aman sakın uyuşturucuya, terör örgütlerine yasa dışı bahise hayır. Aman bak, bunun altını çizerek söylüyoruz. Galatasaray Liverpool Hüseyin'cim.
Deplasman iki gol atar. Liverpool iki tane atar. Maçı kim kazanır?
Yazıklar olsun sana Hüseyin.
Orada biraz şüpheli.
Yazıklar olsun diyor Rasim.
Ya beraberlik iki iki ya da iki bir Liverpool.
Allah belanı versin senin Hüseyin. Babanı da sevmezdim zaten Hüseyin.
Babanız nasıl?
Aman aman.
Şabanoğlu Şaban.
Fenerbahçe Nice.
Beraberlik ya da Nice kazanır diyorum.
Bu ne biçim adam kardeşim?
Ya Rasim.
Zor maç. Zor maç.
Şom ağızlı bir adam getirdiniz buraya.
Oğlum Türkiye'de bir numara şu anda bu konuda, biliyor musun?
Tahminci mi bu arkadaşımız?
Fenerbahçe Nice gazeteci. Ondan sonra tutmaz tahminleri yapıyor.
Tahmin gazeteci.
Gön
Benim ekürüm.
Oo.
Gönlümüz tabii Galatasaray'dan, Fenerbahçe'den yana ama gerçekler de var tabii şimdi. Onları da göz ardı edemeyiz.
Legia Varşova Samsunspor.
Samsun'a ne diyorsun Samsun?
Varşova tam bir iç saha takımı, Samsunspor'u yener.
Görüyor musun abi?
Adam bir Avrupa futbolu uzmanı ama bana göre Galatasaray'da yeni yanılacak.
Fenerbahçe Nice'i söyledim mi?
Söyledim. Nice kaybetmez dedim ama gönlümüz Fenerbahçe'den yana tabii.
Söyle söyle söyledi.
Umarım kazanır.
Rasim'e karşı bir söz hakkı doğdu kardeşim.
Tabii ki dinleyelim.
Hayır hayır, senin söz hakkı.
Ha ben.
<laughs>
Bakalım sonuçlardan sonra tekrar bakalım.
Süper Lig gelsin ekrana. Trabzonspor Kayserispor.
Abi artık Trabzon'u karşıma almıyorum. Trabzonspor kazanır diyorum.
Ali Ali kardeşime selam. Ali Algüden.
Böyle işte.
Olsun.
Ne diyelim, ne yapalım? <laughs> Galatasaray Beşiktaş.
Beraberlik kokuyor. Galatasaray'ın bir yerde takılması lazım. O maç bu maç olabilir.
Oo, çok enteresan. Samsunspor Fenerbahçe.
Net beraberlik.
Bizim tabii Perşembe günü yayınımız var birlikte. O Perşembe günkü yayında bunlar değişebilir. Çünkü Hüseyin araya maçlar da söyleyecek. Onu da söyleyelim.
Oo.
Sizleri çok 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 seviyoruz sevgili seyirciler. Galatasaray'ımıza, Fenerbahçe'mize ve Samsunspor'umuza yürekten başarılar diliyoruz. Önümüzdeki hafta cumartesi günü sevgili Sinan abimle, İmparator'la karşınızda olacağız. Derbi maçında sizlerle birlikte olacağız. Ee, ayrıca Beyaz T V'nin YouTube kanallarını lütfen takip edin. Beyaz Futbol ve Derin Futbol YouTube kanallarımızı takip edin. Hepinize iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalınız.